Herkese selam arkadaşlar. Bir Polis Simulator videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Onur abi.
Robi.
<laughs> Bugün Onur abiyle beraber Polis Simulator çekiyoruz. Onur abi selamlar.
Selamlar İbo'cum.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim abi, ben de teşekkür ederim. 20 dakikalık bir gündüz vardiyamız var. O zaman sizleri hiç bekletmeden başlayalım. Evet.
Haydarin darin narin narin anay. Ne oldu lan? Ya, benim bilgisayarda bir aydınlık oldu.
Masamızdan kalktık. Evet, bembeyaz oldu ortalık ya.
Niye böyle oldu? Feleğimi şaşırdım bak, nereden gideceğimi bulamıyorum.
<laughs> Şey, aksaçlı. Lan yol nereden bunu?
Vay İbo.
Buldum, özür dilerim.
Rahatla bak.
We've received complaints about speeding drivers,
Yok, ağzımdan kaçırdım.
Ya bırak bu işleri İbo.
officer. Perhaps you can pay special attention to that.
Of course.
Ne diyor? Tabii ki dedi hemen.
Evet arkadaşlar, yeni görevlerle bugün başlıyoruz. Bakalım neler gelecek. Artık kazalar mı olacak? Radar mı keseceğiz? Ne yapacağız?
Ne yapmış bu?
Bir yere çöp attı herhalde ya. Abi bak, polis geçiyor bak. Görev bekliyoruz. Ve görev geldi.
Require any officers available.
I'll make sure it gets done.
Hemen küçük kaza görevi.
Dön geri dön. Direkt geri dön. Direkt olduğu gibi dön.
Şöyle U atayım abi, hiç kaza yapmaya gerek yok.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havam.
Ben havamı atarım.
Soldan.
Sadece
Sol sol sol. Yapıştır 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 hemen orada bak solda. Hadi hadi.
I've arrived at the scene and will begin processing the accident.
polis geldi. Evet, buradaki sorun nedir? Kulaklık takıyorsun araba sürerken, kaza yapıyorsun, polise de utanmıyorsun böyle sorgu vermeye.
All right, you can go now. Drive safe.
Koçum.
Salak. Bak bu da kaza yaptı.
Aa, ben yanlış kişiyi sorguluyormuşum ya. Yolda geçen yayayı sorguladık yanlışlıkla.
Let me know what you saw.
I'm still in shock. I need to get my head right.
Abla, yolda kocaman arabaları görüyorsun, polisleri görüyorsun, kazayı görüyorsun. Nasıl gelip çarpıyorsun zınk diye.
I'm just taking a sample to see if you've been drinking and driving.
Onu anlamış değilim.
Excuse me, officer. I need your help, please.
Yardım yardım edemem sana.
Şu an doluyuz. Hemen seni bir de uyuşturucu testine sokalım.
You'll take a test to see if you've been driving under the influence of drugs.
I'm fire assistant officer.
Tamam, fotoğrafları güzel. Şimdi şunu da konuş.
Tamam, bu da temiz.
Let me hear what you saw.
I'm shocked, officer. I have no idea what happened.
Abla hemen bir kimlik ver.
I'd like to see your ID and car insurance, please.
Hey, officer. Can you
I just need to collect a
Hızlandırılmış
help me out? Here you go,
sample to
polisçilik eğitimi.
officer.
see if you're under the influence of any illegal substances.
<laughs>
Hemen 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 haydi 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 haydi. Hiçbir şeyin yok senin. Tamam, alkol var mıydı? Alkol.
Sir, I'm in a bind.
12-22 tamam. Bir ay sonra kimliğini yenile.
All right, I'm just collecting a sample to check if you had any alcohol while driving.
Tamam, al abla kimliğini de. Her şey tamam. Sana bir çekici çağıracağız. Kaza raporunu da al eline.
This is your accident report.
Ya şu
Okay, thank you, officer.
Let me have a look at your ID and insurance card, please.
neyse söylemek istemiyorum.
Evet alalım.
Sure, here you go, officer.
Evet, ben bunun kaza şeyini verdim abi.
Excuse me, officer.
Tamam dur bekle.
Could you help me out, please?
Kimlik durumunun süresi geçmiş.
We have an emergency who's currently available.
2021 diyor. Tamam geri ver.
Ben şuradaki şeyleri toplayayım.
İhlal bildir. Sürücü. Kimlik geçmiş. Hadi sözlü uyarıyorum.
I'll let you go with just a verbal warning.
Bu sefer sözlü uyarıyorum.
Oh.
This is Patrol 4561. I'll deal with the accident.
Oy. Evet kaza raporunu ver.
Here's your accident report.
Seems okay. Thank you, officer.
Rica ederim ne demek.
Hemen çekicileri çağıralım.
I have a vehicle here for towing.
Sen şunu konuştun mu ki?
Can you send a tow truck to my current location?
Lan.
Bu yaya abi, normal yaya o.
Be at your location shortly.
Niye burada dikiliyor bu?
Ne bileyim işte, meraklı halk. Jipe şeyi çağırmadım.
Çağır, herkesi çağır.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Hemen buradan gidiyoruz.
Sure, it'll be with you shortly.
Araba nerede? Ha.
Evet fullledik. Herkes tutuklanan kimse yok.
Bugün temiz bir kazaya müdahale ettik. Taksi bekle, bak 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 kaza yapacak, bak bak. Bak. Ulan cezası.
Yaptı bile.
Yani seni karakola atsak yeridir, biliyorsun değil mi?
Tell me what you saw.
İnşallah sarhoşsundur, bir şeysindir.
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
Okay, let's just check if you're under the influence of alcohol.
Zihnin bomboş diyor ya.
Bir şey içmiş o kesin.
<laughs>
Tamam.
0064.
Sorma ya direkt ver gitsin ya.
Tamam.
This is your accident report.
This is an accurate report. Thank you.
Hadi sana da thank you.
I have a vehicle here that needs towing.
Ya aa!
I need a wrecker at my current location, please.
Ne oldu ya?
Sure. The wrecker is en route to your location.
Gene mi? Biz bugün buradan çıkamayacağız.
Can you tell me what you saw?
I don't understand what happened, officer.
Bu bariyerimiz açıldı mı bizim? Bariyer açılmadı ama değil mi ya?
Yok ya, o açılsaydı güzel olacaktı.
Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
Tamam ver direkt ver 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 ver. Uzaklaşalım buradan gidelim hadi.
All right, here's your accident report.
Çekiciyi çağırayım mı? Çağırdın mı?
Well-documented and exhaustive report.
Yok çağırmadım.
Thank you, officer.
I have a car here that needs towing. Please send a tow truck to my current location.
Bir kazada olmadan <laughs> şuradan gidelim. Oo, ben niye -5 aldım abi gene ya?
I'm available.
Hangi araç kırmızı ışıkta ihlal yaptı? Şu.
Abi görev aldım.
Şuna bir ceza yazalım ya.
Tamam.
Şerefsiz.
İyi kurtuldu ha. Alana giremiyoruz. O alana bir girseydik. Çakal.
Hangi çekmişiz gibi niye söylemiyorsun? Küçük bir kaza mı?
Evet abi. Dümdüz devam.
Açalım.
Sağ.
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Devam.
Nereye koşuyordu lan o?
Ne bileyim bir şey vardı galiba. Kavga mı var? Sokak kavgası.
This is Patrol 4561.
Aa ha.
I'll deal with the accident.
Tamam bu o değilmiş lan. Özür dilerim.
<laughs> Oy!
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ucundan sıyırdın ha.
Bir şey yok, bir şey yok. Lan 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 lan.
<laughs> Abi iyice dengeyi kaybettin sen.
Niye öyle oldu?
Abi yine aşağı alkol testi yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Ha. Şeyle dönüyorum. Frenle dönüyorum ya ondan.
Oha, zincirleme kaza.
I've arrived at the scene.
Her zaman gibi hemen fotoğrafları çekiyorum.
Tamam, ben de hemen konuşuyorum.
Let me hear what you saw.
Evet abicim, ne oldu?
I'm still in shock. I need to get my head right.
O kulağındaki kulaklıkları çıkart, yediririm onları sana bak.
Please cooperate peacefully while I take a sample to check if you're drunk.
Ben biraz sert polisim.
Uf, erkek ya.
0.014.
Hey there, officer.
I just need to collect a
Hay.
<clears throat>
sample to see if you're under the influence of any illegal substances.
Ay. Tamam abi sen bile. Kimliğini ver bakayım bir ya.
Please show me your ID and vehicle insurance.
Here you go, officer.
Oo maşallah. Bozuk fren lambası, dur ihtarına uymama, halka açık yerde alkol alma. Neyse al ya, Allah'ından bul.
Ondan sonra hala toparlamıyor, zihnim bomboş. Ya sen kimsin? Şu uyuşturucu testini bir
Collecting a sample to see if you
Can
yap bakayım.
used any drugs while
you tell me what you saw?
I don't understand what happened.
driving.
Benimkinden alkol kokusu geliyordu. Şimdi cezayı keseceğim. Gidecek benden şey kesecek.
Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
95, bugün 95'te tamamlamak istiyorum ya.
Cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
<laughs>
Sen ne ara 95'e indirdin onu ya?
Abi anlamadım ki ya. Geçen kazadan kalma bir olay oldu ama.
<laughs>
I'll just need to take a sample to
Kimlik alabilir miyim?
See your driver's license and car insurance.
determine if you're under the influence of any illicit substances.
Yes, officer. There you go.
Abi bunda THC miktarı varmış kanda. O ne?
Çak gitsin.
Show me your driver's license and, if available, proof of insurance,
İyi de bir bakayım da.
Bu şahıs
please.
Yes, officer.
sürekli titriyor dedi. Sana mı dedi, bana mı dedi acaba?
There you go.
Here's your accident.
Sana dedi muhtemelen.
Such a comprehensive report will be very useful.
Sana dedi, bende öyle bir şey yok.
Thank you, officer.
Sigorta sahteciliği mi?
Verdim ben.
Ya ben seni bir alayım aga.
Please take your accident report.
Such a comprehensive report will be very useful. Thank you, officer.
Çekici çağırayım mı?
Çağır abi.
I have a vehicle here for towing.
Bak bu THC farklı bir şey ha.
Can you send a tow truck to my current location?
Burada sadece amfetamin var, alkol var, uyuşturucu bulundurma var, esrar bulundurma var.
I need a wrecker at my current location, please.
Sure, it'll be with you shortly.
Bakayım.
Sen bunu al abi. Güzel. Tabii ipmonik
I just need to collect a
Uyuşturucu testine
var.
sample to see if you're under the influence of any illegal substances.
gir bakayım bir.
O THC miktarı ne onu çok bilmiyorum.
Bakayım THC, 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 THC,
Çekiciyle araç çarpıştı anasını satayım.
THC, suç uyuşturucu, uyuşturucu
Abi biraz kenara gelsene. Ha, sen gelsen.
gelemem, gelemem. Esrar, alkol, uyuşturucu işi, fazla miktarda esrar bulunmuyor.
Ben şurada biraz ceza kesiyorum.
Ya yok ya bir şey yok. Belgesi kaza raporuna.
Bak bunun park süresi geçmiş.
Çekilir misiniz?
Sure. A wrecker is en route to your location.
Ne yaptın abi? Hallettin mi? Geleyim mi?
Şu anda neye aldırıyorum? Tamam, 3 tane geldi.
Yol çok dar ya.
Bakıyoruz. O alındı, o alındı. Diğeri de alınsın. Tamam, o da alınır herhalde ya.
Bunlar gidince alınacak mecbur. Haydi haydi. Bekleme yapma çekici. Lan bu çekiciler de ne para kırıyor ya.
Öyle tamam.
Haydi gidelim.
Buradan bir gündü.
We require support. Who's available?
I'll handle it.
Evet, soldan döneceğiz abilerden.
Sinyalimi vereyim de.
Oo, vermiyorsun. Ya sinyal çalışmıyor.
Ya çalışıyor, yanıp sönüyor bende.
Beli kaçıyor mu? Ne yaptı la bu? Nereye kaçıyor bu böyle? <laughs> Abi ne oldu ya?
There's an emergency. Urgent response.
Hayır.
Yo, ben bunu koşuyorum peşinden. Ne için yakalayacağım bilmiyorum ama. Ne için yakalayacağım bunu?
Abi, bilmiyorum ki, bir şey yazmadı.
Ha?
Bir şey yazmadı ki. Sadece şüpheli kaçıyor dedi.
Dur.
Takım elbiseli hırsız.
Şerefsiz. Hırsız mı?
He.
Atladım üstüne İbo.
<laughs> Ben olay yerine gidiyorum.
Oğlum buna ne diyeceğim ben? Neye kelepçe takacağım şimdi? Niye kaçtı bu?
Abi bir şey yazmadı ki, yazsaydı. Ulan var ya, bir görev alıyoruz, iki görev peşinden koşuyoruz ha. Ablacığım merhabalar.
Tell me what you saw.
I'm still in shock. I need to get my head right.
Tamam. Sen kendine gel, hemen şu alkol testimizden bir geç bakalım.
I'm just taking a sample to see if you've been drinking and driving.
Yani uyuşturucumuz var mı?
You'll take a test to see if you've been driving under the influence of drugs.
O da yok. Çok süpersin. Güzel ilerliyorsun ha. Joker hakkını daha kullanmadın.
Would you please show me your driver's license and registration?
Okay, officer. There you go.
Vekil tanıdığın falan mı var yoksa? Evet.
Oo, laflar çakıldı.
Engelli park alanına park etme. İki tane de ağır saldırıdan hüküm giymiş. Ne saldırdın ya? Bu şahıs göz teması kurmamaya çalışıyor. Allah Allah.
Kesin bir şeyler içmiş o.
Abicim bırak şu telefonu, merhabalar.
Let me hear what you saw.
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
Ya sizin de hepinizin zihni bomboş. Nasıl bir zihin, nasıl bir beyin bu ya?
Okay, let's just check if you're under the influence of alcohol.
Tamam, sende alkol yok, güzel.
I just need to collect a sample to see if you're under the influence of any illegal substances.
Okay, here's your accident.
Bu da yok, o da güzel.
I have a vehicle here that needs towing.
Son kez şu kimliğini de ver
Let me see your ID
I need a
bana.
and, if available, this vehicle's insurance.
wrecker at my current location, please.
Sure, officer.
Hadi kaza raporunu ver de çekici çağıracağım.
Here you go. To your location.
Tamam. Güzel, kimliğin süresi geçmemiş. Bunlardan sözlü uyarı yemiş. Buradan ceza yazılmış. İşlemler yapılmış. O zaman al şu kaza raporunu.
All right, here's your accident report.
Verdin mi? Verdin mi?
Well documented and exhaustive report.
Veriyor, veriyor.
Thank you, officer.
Verdi.
Here that needs towing. Please send a Tow truck to my current location.
Evet. Bir kaza sorunumuzu daha çözdük. Üçüncü mü oldu bu?
Galiba.
Uzayayım mı bekleyeyim mi?
Devam devam ya.
Duvara da tutanak tutmayız herhalde.
Soldan araba geliyor.
Oo.
<clears throat>
Tamam. Çocuklar halleder.
Şahıs yere çöp atmış.
Aa abi caddeye taşmış.
We need support. Who's available?
Aa, neyse görev geldi.
Dur. Dur.
Görev geldi görev.
Dur dur.
<laughs>
Tamam, sen görev git, sağ tarafta şey var. Araba var. Ben onu alıp geliyorum. En kötü polise ya da getir polis arabasını buraya bırak.
Kalem yapalım. Arkadaşlar bunu bir hurdalığa çekin. Abi bineydik bir. Kaldırıma oturdum resmen. Evet dördüncü kaza görevimize gidiyoruz. Gelmişiz bile diyecektim herhalde.
I've arrived at the scene and will begin processing the accident.
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Negative. Not available right now. Let me hear what you saw.
Hemen dinliyorum seni.
I'm still in shock. I need to get my head right.
Let me hear what you saw.
Abi şu şoktan bir çıkın artık, gözünüzü seveyim ya.
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
Okay, let's just check if you're under the influence of
Yok zihni bomboşmuş da.
He.
alcohol.
Üfle lan sen şuna.
Okay, let's just check if you're under the influence of alcohol.
Sıfır çıktı Allah Allah.
0.47 bunda da.
I'm just collecting a sample to see if you've used any drugs while
0047.
47'den
driving.
I'm just collecting a sample to see if you've
yiyiliyordu herhalde ya.
0047.
used any drugs while driving.
Aa, yabancı madde de yok vücutta, güzel.
I need to see your ID and proof of insurance, please.
Demek o da şaşırdı.
Show me your ID and car insurance.
Sure, officer. Here you go.
Kimliği ver, ben sana bir yerden yazacağım, o belli oldu.
Sure, officer. Here you go.
Aha.
Kimliğin süresi geçmiş seninki.
Kapladım. Evet. Polise bak, nasıl polis bu? Ey Allah.
Benimkinde hiçbir şey yok.
Evet.
Üf, tek fotoğrafta hepsini aldım ha.
Tamam. Hemen şuradan ben de alayım mı fotoğraf bende? Gerek var mı?
Al sen bilirsin. Belki görmediğim bir şey vardır.
How you doing, officer?
Da, ha. Tamam ben tutanaklarını veriyorum. Okey miyiz müdürüm?
Ver gitsin, ver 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 ver.
All right, here's your accident.
All right, here's your accident
Hızlı hızlı hızlı
All right.
report.
hızlı.
All right.
Thanks, officer.
Thanks, officer.
Hızlandırılmış polisçilik.
Abi görüşürüz. Hemen çekicini çağırıyorum.
I have a vehicle here for towing.
I have a vehicle here for towing.
Can you send a tow truck to my current location?
Can you send a tow truck to my current location?
Tow truck will arrive at your location shortly, officer.
Hadi gidelim müdürüm.
Çalma oldu da.
Gel o zaman ineyim.
Yok hayır hayır devam. Çalma derken şeyden çalma değil. Oğlum çekicinin üstünde araba var gözüküyor lan bende.
Arabam var görünüyor.
He.
Ben şöyle şeridime gideyim.
Any officers available? We need assistance.
Evet. 5. görevimizi de alıyoruz. Muhtemelen bundan sonra zaten bitiyor şey. Adamı öyle kenara ittiririm. Evet, yolu açalım. Hemen fermuar sistemi. Yol ortasında beklemeyelim. Yolu açalım.
Saklan saklan saklan. Evet. Müsait bir yerde.
I've arrived at the scene and will take care of it.
Kapı açık.
<laughs>
Evet baylar bayanlar. Yine bir zincirleme kaza.
Let me hear what you saw.
I'm still recovering from the crash.
Ablacım merhabalar.
My mind is blank.
Tamam sen toparlan, ben şu kimliğini ver bana. Ya da yok, ilk önce şu testlerden geç.
Okay, let's just check if you're under the influence of alcohol.
Evet alkol sıfır. Süpersin. Abi kaza.
Oğlum bana çarptı lan o.
<laughs>
I just need to collect a sample to see if you're under the influence of any illegal substances.
Abi. Abi bir şey var mı?
Yaşıyoruz ya çok şükür.
<laughs>
Allah'tan önümde fotoğraf makinesi vardı da kurtuldum. Park halindeki araba çarptı ya ama.
Please show me your ID and vehicle insurance.
Abi ya.
Here you go, officer.
Geri zekalı, burada bu kadar hızlı gidilir mi? Sen, var ya, inşallah bir şeyin vardır var ya, seni tutuklamak için.
Aa, tertemiz bir kimlik. Abla bekle burada, raporunu birazdan vereceğiz. Dayı ben sana az önce bir ceza şey yapmadık mı biz sana?
Can you tell me what you saw?
I'm still recovering from the
Gene mi kaza yaptın?
Your shift is over,
crash.
Aa.
officer.
My mind is blank.
Vardiyam da sona erdi tüh.
Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk.
Ya bir şey olsun ya. Vücudunda inşallah bir şey vardır ya. Seni içeri o kadar çok atmak istiyorum ki.
İnşallah dönmem vardır.
I'll just need to take a sample to determine if you're under the influence of any illicit substances.
Alkollü ol ya lütfen ya.
Onur abi taktı kafaya.
Değil ya, alkollü de değil ya.
Please
Senin kimliğine
Üstünü
show me your license and
bakmış mıydık?
normalde üstünü aramıyordum ama üstünü arayacağım.
vehicle registration.
İbnelik değil mi?
Yeah, sure, officer.
Arabasını da arayacağım bunun gibi.
<laughs> O kadar he.
Bana geldi vurdu ya. Ne var? Aha 14 gram esrar var.
Üf, üf.
De.
Abi bu wanted yazıyor ama yakalamayacağım ya. Ben ne zaman 90'a düştüm? Gözünü seveyim ya. Aa.
Yine ceza yazıldı. Kaldırımı yanlış park etmiş. Silah ruhsatı yokmuş.
Hep hatalı polis benim ya.
Ruhsat da geçersiz. Eyvallah, ruhsatın da yok. Geri ver. Şimdi gergin gözüktüğünü biliyorum aslanım. Şimdi ihlal. Araba. Tamam mı? Araba değil, özür dilerim. Sürücü. Geçerli bir sigortanın olmaması.
Here's a ticket for not having.
Bir buradan bir ceza yazıyorum sana.
The reason why you're under arrest is because you're carrying a fake ID.
Sahte kimlikten bunu kelepçeledim.
Please cooperate and
Hayret,
Sonra tak.
step to the side.
ceza yemedik.
Please, officer.
Uyuşturucu. Fazla miktarda esrar bulundurma.
Şunun ben bir üstünü de arayayım ya.
-7 yedim anasını satayım ama olsun, seni içeri atacağım.
Kindly cooperate for a pat-down.
Benim umurumda değil.
<laughs> Eksiğe rağmen
Etkileşime gir. Aracı ara. Bir de dur arabayı arayacağım. -2 yazdı lan. Benim niye düşüyor sürekli?
Can you tell me what you saw?
benim 90'a kadar gitti.
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
Benim 79'da şu anda.
All right, I'm just collecting a sample to check if you've had any alcohol while
Her arabayı ara diyorum.
Aa şey, polis arabalarıyla kaza yapıyoruz ya, acaba ondan mı abi?
driving.
Bir de tabanca da var arabada.
Oradan da yapıştır.
Şerefsiz.
I'm just collecting a sample to see if you've used any drugs while driving.
Evet bu kazadaki hiç kimse bu abla hariç temiz değil galiba.
Show me your ID and car insurance, please.
Senin de kimliğine ben bir bakayım.
Sure, officer. Here you go.
Ver ablacığım. Yani bunda da maşallah. Ama gerçi buna şey yapılmış ya. Cezalar, uyarılar yapılmış. Tamam abla, ben şu fotoğrafları bir tamamlayayım. Döneceğim sana.
Please send a tow truck to my current location. I have a car here that needs towing. Please send a tow truck to my current location.
A wrecker will be there in a couple of minutes.
Here's your accident.
Seems okay. Thank you, officer.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Abi bu arabanın niye fotoğrafı çekilmiyor?
Tow truck will arrive at your location
I have a vehicle
O park halindeki
shortly.
here for towing.
bir araba onun için.
Can you send a tow truck to my current location?
Tamam, hepsini hallettin değil mi bunların?
Truck will be at your location shortly.
Verdim.
Tutanaklar falan da tamam.
Evet.
Please take your accident report.
O zaman vardiyayı bitirelim. Oo, 1073 yaptık. 1097 oldu.
Hadi. Hadi acıdım lan.
I'm taking these handcuffs off.
Kelepçeyi çıkartıyorum hadi.
Abi o cezalı.
Bu benimki ya. Aa bunda silah vardı.
Ha.
Dur bekle bir saniye.
Hi, officer.
Kelepçeyi çıkarttım. Bak şimdi iyi izle.
Could you help me out, please?
Bak şimdi iyi izle. Bak şimdi kelepçe. Yasa dışı tabanca bulundurma. Ruhsatsız silah taşıma.
I have to arrest you for carrying a
<laughs>
Gel bakayım.
weapon without a valid permit.
<laughs>
Bir eksi 7 daha yedim ama olsun.
You're a terrible cop!
<laughs>
Onur abi yardırıyor. Onur abi bugün çok iyi. Benim kelepçelim nerede?
Bir tane tutuk nakil çağır.
All right, here's your accident report.
Well documented and exhaustive
Copy that. The
Tabi lan
report.
nearest available
polisiz. Niye
Thank you.
unit will be sent to your current.
hazırlayacağız? Sana hemen bir tutuklu nakil aracı.
Backup requested to take a suspect into custody.
Kaç kaç kaç, polis geliyor kaç.
I repeat, backup requested.
Copy that. The nearest available unit will be sent to your current location.
Evet, bizim diğer aynasızlar geliyor. Biz gidelim. Ben bu kapıyı nasıl açacağım?
Excuse me, officer.
Bakamam, işim var. Vardiya bitti, bakamıyoruz, kusura bakmayın. <laughs>
Ha biz eve gideceğiz. Şey, eve diyorum şeye gideceğiz değil mi?
Evet, go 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 go.
Yol ver.
Yol ver. Aynen. Yolla. Bir taksi yolla.
Ya var ya biz bir gün anasını satayım telif yiyeceğiz de ne zaman bilmiyorum ha.
<laughs> Yakındır ama.
Eksi 25 yedim lan.
Kaçta?
İşte.
90 benim de. Hayret, bu sefer ben yüksek bitirdim. Merhabalar merhabalar, biz geldik. Benim masanın tozunu niye almadınız?
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Masayı da bulamıyorum ki. Şu muydu benim masa? Masa? Masa yok. Ha, buymuş.
Ha, oturdum ben. <laughs>
<laughs> Evet. Bugün bol kazalı, bol puanlı güzel bir oyun oldu. Güzel de bir video oldu. Eksi 10 yemiş. Sıkıntı yok şu an. Evet. Araç trafik bonileri açıldı arkadaşlar.
Bu ne?
Trafik bariyerleri açıldı. Bu kadar. Trafik bariyerleri ve huni açıldı. Bir sonraki görevde artık kazalar esnasında ve yolları kapatacağız ki araçlar girmesin. Daha rahat bir kazaya müdahale işlemleri olacak. Onur abi sendeyiz.
Ne izlerken ben ne anlatacağım oğlum şimdi? 7 level olmuşuz güzel. 30'a kadar yükseltmemiz var. 30 olalım da biraz şey olsun.
8.
Sağlamlık olsun.
8.
8 mi? Bende 7 gözüküyor şu anda.
Evet.
Muhtemelen daha sonra 8 mi? 7 oğlum ya.
8 bende. Senin de 8 olması lazım. Sen de 7 dedin çünkü. Neyse, bunun tartışmasını videoyu kapatınca yaparız.
Allah Allah. Aynen. Aynen.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Aynen aynen. Hallederiz.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız sağ üstteki bildirim butonunu açabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.